Evraklar bedava. Arkadaşlar burada hiçbir firma sizin babanızın oğlu değil. Mehmet Bey hala da size mail geliyor mu randevunuz çıkmadı diye?
Daha Cuma gününe kadar da geliyordu. Hala da geliyor. Randevu çıkmadı.
Birçok insan hala da bekleme aşamasında. 3 kişi gitsin, 5 kişi gitsin, 10 kişi gitsin. Bir onları göreyim. Bu şekilde ben de hareket edeyim. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bakın artık o devir bitiyor. Görüyorsunuz bugün Mehmet Bey kartını aldık. Mehmet Bey'in kartını aldık arkadaşlar. Bakın Mehmet Bey'in kartı burada. Şimdi birçok insan, bakın birçok insan bu kart hakkında ileri geri yorumlar yapacak. Arkadaşlar şimdi Mehmet Bey'in kartını Efe Bey'e teslim ediyorum. Kendisi yarın İzmir'de Mehmet Bey'in kartını teslim edecek. Teslim ederken de videosunu çekecek. Efe de kendisi yarın Türkiye'ye geri dönüyor. Hakkında hayırlısı olsun. Sağ salim teslim et. Sana zahmet. Olur mu?
İnşallah abi sağ salim varacağız. Sağ salim teslimini yapacağım.
İyi bakalım.
Herkese hayırlı akşamlar. Şu anda İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na iniş yaptım. Mehmet Bey'in oturum kartı gördüğünüz gibi elimde. Teslim etmek için sabırsızlanıyorum. Hadi geçelim öyleyse.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, teşekkür ederim. Şu an geçelim isterseniz.
Tabii.
Evet, merhabalar. Gördüğünüz gibi Efe Bey kendisi burada geldi şu an Avrupa'dan. Oturum kartı başvurusunu yaptı geldi. Mehmet Bey de kendisinin oturum kartı çıkmıştı. Tabii ki beni beklemeden kendileri arasında alışverişi yapmışlar aslında. Bunu bir gösterelim. Efe'cim bir kartı teslim eder misiniz Mehmet Bey?
Teşekkür ederim.
Zaten kart kendilerindeydi. Biz video için böyle göstermek istedik. Şimdi Mehmet Bey'i artık yarın Avrupa'ya, Polonya'ya yolcu ediyoruz. Bakın Litvanya oturum kartı aldı kendisi. Polonya'ya gidecek. Volkan Bey onu orada karşılayacak. Artık geri kalan işlemlerini halledeceğiz. Şimdi birazdan da videonun asıl kısmına geçeceğiz. Bu şekilde. Yanımızda Mehmet Bey var. Kendisinin Litvanya oturum kartı onaylanmıştı. Şu an İzmir Adnan Menderes Havalimanı'ndayız. Her zaman Avrupa'da çekiyorum videolara. Şimdi kendisini Türkiye'de uğurlamak üzere geldik buraya. Kendisine kartını videoda teslim ediyorum. Zaten kart kendisindeydi. Biz video için almıştık. Çok da artık yorum yapmaya gerek yok bazı şeylerde. Avrupa'ya çıkmak her gün, her saniye, her salise zorlaşıyor aslında. Mehmet Bey kendisi bizim Polonya müşterimizdi. Bu yola başvurdu. Kendisi şanslı bir müşterimiz. Kartı onaylandı. Artık kendisi Avrupa'da yeni hayatına adım atacak. Kendisine yeni hayatında başarılar dileriz. Son kez Mehmet Bey'in Türkiye'de bir görüşlerini alalım bakalım.
Gerçekten çok büyük süreç bana göre biraz hızlı ilerledi. Şanslıydım belki de. Çok güzel sonuçlandı. V.a.vize ailesine gerçekten çok teşekkür ederim. Hem kalite hem destekleri için her sorumuzda hiç sıkmadan, bıkmadan cevap verdikleri için kendilerine gerçekten çok teşekkür ederim. Videonun devamı zaten Varşova'ya vardığımızda Volkan Bey'le çekeceğiz. Geri kalan detayları da orada vermek isterim. Teşekkür ederim.
Kendisi artık 2 yıllık Avrupa oturum kartı sahibi. Artık bu kartla birlikte Avrupa'da yasal olarak çalışabilir, yaşayabilir. Tabii ki bunun sorumlulukları var. Bunlar da kendisine ait. Yani daha fazla sözü uzatmaya da gerek yok. Avrupa'ya çıkmak tekrar tekrar söylüyorum. Her saniye, her salise zorlaşıyor. Yani daha uzatmaya gerek yok. Mehmet Bey geldi kendisi. Başvurusunu yaptı. Kendisi şanslı olduğu için de kartı onaylandı. Artık kendisine yeni hayatında başarılar diliyoruz. Artık videoyu kapatıyoruz. Ayrıca da Volkan Bey'e
Arkadaşlar herkese merhabalar. 9 Mart 2025 Varşova Chopin'deyiz. Mehmet Bey'i karşıladık. Mehmet Bey'in oturum kartı burada. Mehmet Bey'in pasaportunda bir vize yoktu. Biz kendisine ilk önce Yunanistan üzerinden bir vize aldık. Arkadaşlar Yunanistan turist vizesi bu. Bakın şöyle gösterelim. 5 günlük bir vize aldık kendisine. Daha sonrasında oturum kartı aldık arkadaşlar. Kendisinin artık oturum kartı var. Kapıdan girerken de bir soru, sorgu, sual olmadı. Artık kendisi hayatına Avrupa'da devam edecek. Videoyu burada çekecektik ama mikrofonumuz olmadığı için, mikrofonumuzu sabah kaybettiğimiz için videoyu başka bir yerde çekeceğiz arkadaşlar. Sadece girişi burada yapalım.
Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar.
Devamı. Mehmet Bey yanımızda. Şimdi Mehmet Bey'in başından geçen süreçleri, buraya nasıl geldi, nasıl oldu, nasıl bitti? Zaten bunları videonun önceki bölümlerinde paylaştık. Bizi takip eden kişiler görmüştür. Şimdi Mehmet Bey'in oturum kartı, kendisinin bir oturum kartı var artık. Daha öncesinden kendisinin, tekrar gösterelim, turistik vizesi vardı. Turistik vizeyle geldi. Burada kendisini ağırladık. Litvanya'ya götürdük Polonya'dan. Litvanya'da parmak izi verdikten sonra tekrardan Polonya'ya geri getirdik. Sonrasında ülkesine geri döndü. Türkiye'ye geri döndü. Şu anda oturum kartı var. Tabii ki bu oturum kartının gereklilikleri, sorumlulukları vardır arkadaşlar. Sağda solda işte şu kart şöyle olur, bu kart böyle olur diye söylentiler dönüyor tabii ki. Biz onları da size açıklayalım. Bu kartların geçerliliğini koruyabilmesi için sigortanızı, verginizi ödemeniz gerekli arkadaşlar. Bunu zaten söylüyoruz. Sigorta, vergiler bu kartların geçerliliğini korur. Bunları ödemeniz lazım. Litvanya için farklı bir firmaya geçiş şansınız artık yok. Farklı bir firmadan ödeyim şansı yok. Yeni çıkan yasalara göre 6 ay boyunca o firmada çalışıyor olmanız gerekiyor. Veya kartınızın geçerliliği 3 ay 4 ay geçerliyken gidip başka bir firma üzerinden tekrardan oturum kartı başvurusu yapacaksınız. Litvanya'dan yapacaksınız bunu. O şekilde başka bir firma üzerinden devam edebilirsiniz.
Şimdi sözü ufak bir kesit Mehmet Bey'e bırakacağım. Mehmet Bey normalde bizim Polonya çalışma vizesi müşterimiz. Mehmet Bey, hala da size mail geliyor mu randevunuz çıkmadı diye?
Daha Cuma gününe kadar da geliyordu. Hala da geliyor. Randevu çıkmadı. Bir dahaki hafta tekrar sisteme deneyeceğiz kurada diye. Bir dahaki haftaya kalıyor sürekli.
Evet. Şimdi Mehmet Bey, siz Polonya işlemini Ağustos ayından mı başlatmıştınız? Temmuz mu Ağustos mu?
O Temmuz'un 26'sında anlaştık, şey yaptık. İkisinde ücret ödemesini yaptım. Çünkü maaş o zaman yatıyordu bizim. O yüzden ikisini de yaptık.
Evet.
Yani ikisi diyebiliriz aslında.
2 Ağustos'ta Polonya işlemlerini başlatmıştınız 2024 yılında, geçen sene.
Evet. Geçen sene.
Daha sonrasında biz Litvanya işine yönelmek zorunda kaldık arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz ki Polonya konusunda profesyonel şekilde havaalanından iş başına, ev tutmasına kadar her şeyine destek oluyorduk. Artık bizim yaptığımız işlemler bir vize danışmanlığı değil, bir oturum kartı danışmanlığı değil, bir danışmanlık değil, yaşam koçluğuna girmişti. Yani bugün birisi annesini, babasını, kardeşini getirse bu kadar ilgilenmezdi. Biz ilgileniyorduk. Tabii bizim Türk halkı biraz şey olduğu için, hiçbir zaman memnun olmadığı için memnun olan oluyordu, olmayan oluyordu. Tabii zorluk göstermemeye çalışıyorduk biz kimseye. Zorluk yaşatmadan Avrupa'ya bir şekilde adapte olup işbaşı yapıp para kazanmasına çalıştırıyorduk. Uğraşıyorduk, bunun için uğraşıyorduk. Tabii bu kadar hazıra konduktan sonra da en ufak bir problemle, en ufak bir sorunla karşılaştığında, zorlukla karşılaştığında ne yapacağım, ne edeceğim diye kalıyordu. Şimdi şöyle değinelim. Mehmet Bey Litvanya oturum kartı işlemlerine döndürmüştü işlemlerini. Litvanya oturum kartı olarak çevirmiştik yani. Tekrardan bir işlem başlatmıştı. Bu işlemi başlattığında ne zaman başlatmıştınız Mehmet Bey siz?
30 Kasım.
30 Kasım 2024'te başlatmıştınız. Biz o sıralar kota bekliyorduk. Doğru mudur?
Evet. Kesinlikle.
Kota bekliyorduk. Kotalar açıklandıktan sonra zaten ertesi gün mü gelmiştiniz siz İzmir'e? Ben de ofisteydim.
Şey için Yunanistan randevusu, evet.
Evet. Yunanistan'dan bir randevu almıştık. Turist vizesi randevusu. Kendisi geldi, başvurusunu yaptık. Zaten bir gün sonrasında onayını aldık. İkinci günde de pasaportunu teslim aldık. Hatta onun da videosunu görmüşsünüzdür bizi takip eden kişiler. Şimdi bu vizeyi aldıktan sonra Polonya'ya geldiniz.
Evet.
Polonya'ya ne zaman gelmiştiniz?
İlk mi?
İlk gelişiniz.
7 Şubat.
7 Şubat'ta geldiniz. 10 Şubat'ta parmak izine gitmiştik hep beraber. Şimdi Mehmet Bey de burada. Mehmet Bey de yanımızda. Mehmet Bey de biliyor ki başka bir yerden bir işlem yaptırdığınızda arkadaşlar kimse sizi Polonya'da karşılayıp bu kadar mesafe götürüp getirmez. Bu kadar zamanını harcamaz. Doğru mu Mehmet Bey? Bunda siz de hemfikirsiniz.
Kesinlikle. Evet.
Şimdi şunları size vereyim. Zaten sizdeydi.
Teşekkür ederim.
Şimdi arkadaşlar bu şekil yapıyoruz bizim işlemlerimiz. Polonya'da karşıla, Litvanya'ya götür, parmak izi yap, tekrardan geri bırak. Bunları tabii ki video video çek, video video çek ve Litvanya işlemlerinin %98'i %99'u iadeli işlem. İadeli olarak yapıyoruz biz bunu. Tüm paranızı, yani başta verdiğiniz paranızı iade şeklinde işlem yapıyoruz. Olumlu olumsuz sonuçlandığında burada değineceğim bazı şeyler var. Şimdi Mehmet Bey'in kartı 14 günde onaylandı. 14 günde mi onaylanmış? 10 gün.
14, 25, 24'ünde mail gelmiş, 25'inde bize haber verdiler.
24'ünde, evet. 24'ünde 14 günde oturum kartı onaylandı. Şimdi hiçbir şeyin garantisi yok. Yani Mehmet Bey'in göç dairesinden alacağı kararın da garantisi yok. Mehmet Bey'in vize randevusuna girdiğinde alacağı kararın da garantisi yok. Bu sadece Mehmet Bey için değil, herkes için geçerli. Vizeleri konsolosluk verir, oturum kartlarını göç daireleri verir. Bunların kararlarına bizler karışamayız arkadaşlar. Kimse karışamaz. Zaten bu yüzden biz iadeli işlem yapıyoruz. Kimsenin aklında şüphe olmasın, kimsenin aklında bir soru işareti kalmasın diye. Olumlu işlemler olacak, olumsuz işlemler olacak. Bunlar olacak yani arkadaşlar. Garanti diye hiçbir şeyin garantisi yok. Tekrar tekrar söyleyelim. Hiçbir şeyin garantisi yok. Sizin buraya gelirken bugün yani havaalanında nasıl diyeyim ben size? Uçağın düşüp düşmeyeceği Allah korusun. Onun da garantisi yok.
Garantisi yok tabii.
Yani hiçbir şeyin garantisi yok arkadaşlar. Bunun için sağda solda garanti diyenlere pek aldırış etmeyin. Bizim işimiz aslında evrak işidir. Bizim işimiz vize işlemleridir. Bizim işimiz işte oturum kartı işlemleridir. Ne bileyim başka ülkelerdir. Bunlarla alakalı bizim aslında olması gereken budur. Tabii ki biz şimdiye kadar Polonya, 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 Polonya devam ettik. Burada karşılamasından iş başına kadar her konuda destek olduk. Tabii ki Polonya'nın durumu belli. Bizim müşterilerimiz de başka danışmanlık firmaları da bu videoları izliyorsa onlar da zaten biliyorlar Polonya'nın durumlarını. Hala da Polonya maili alıyorsunuz. Randevunuz çıkmadı diye.
Evet.
Ama sizin tüm işleminiz 14 gün gibi kısa bir sürede kartınız onaylanmış, teslim edilmiş, Avrupa'dasınız.
Evet.
Hala Polonya bekliyor mesela arka planda sizin, değil mi?
Arka planda hala devam ediyor. Mail gelmeye devam ediyor.
O devam ederken siz aslında başka bir, yani A planı olmadığı B planı üzerinden Avrupa'ya geldiniz ve oturum kartınızı şimdi Polonya'ya çevireceksiniz.
Kesinlikle.
Çünkü sizin düşünceniz Polonya'yı da Polonya'ya çevireceksiniz. Şimdi yarın Mehmet Bey'i zaten çalışacağı partner firmasına götüreceğiz. Orada işlemleri de başlayacak. Kendisi oturum kartını Polonya'ya çevirecek. Polonya üzerinden devam edecek hayatına. Tabii Litvanya üzerinden devam etmek isteyenler de olabilir. Polonya'dan devam etmek isteyenler olabilir. Almanya'sı, Hollanda'sı buralardan devam etmek isteyen olabilir. Sizin bir oturum kartınız olduktan sonra arkadaşlar diğer ülkelerde çalışma şansınız çok daha fazla.
Çünkü bir vizeniz yok. Oturum kartınız var. Oturum kartı daha üstün ve iadeli işlemlerde, konudan konuya atlıyorum ama iadeli işlemlerde bazı müşterilerimizin düşünceleri şöyle oluyor galiba. İadeli işlem yapılıyor. İşte olumsuz sonuçlanırsa şirket de bize ödemeyi geri yapıyor. Arkadaşlar burada hiçbir firma sizin babanızın oğlu değil. Babanızın oğlu dahi olsa hiçbir firma bu evrakları size bedavaya temin etmez. Şöyle bir örnek verelim. Mehmet Bey Polonya'da Uber yapacak. Ama Litvanya oturum kartı aldı. Litvanya oturum kartı alması için hazırlanan belgeler bir firma üzerinden hazırlanmak zorunda. Yani bunun dışında başka bir şey olmayacak. Ya okul olacak ya firma olacak. Şimdi bu belgeler hazırlandığında sizin olumsuz bir sonucunuz olsa Mehmet Bey, biz şirkete desek ki Mehmet Bey'in olumsuz sonuçlandı. Aa, Mehmet Bey gelip Polonya'da Uber yapacaktı. Biz parasını iade edelim. Bize. Bizden giden bizden gidiyor. Bize iade edelim. Böyle bir şey söz konusu değil. İkincisi, bazı şeyler de dönüyor burada. Polonya için de dönüyordu bunlar. Hala da dönmeye devam ediyor her şey. Evraklar bedava. Bakın arkadaşlar, evraklar bedavaysa, evraklar madem bedava, bunca insan niye danışmanlık firmalarına para veriyor? Niye veriyorsunuz Mehmet Bey? Madem bedava.
Çünkü evraklar bedava değil çünkü o yüzden.
Madem bedava. Yani bedava diye bir söylenti var. Bedavaların yolu açık olsun. Yolu bahtı kaderi açık olsun. Onlar bedava devam etsinler. Şimdi yani bunu nasıl anlatayım ben size? Hangi biriniz gelip depo üzerinden gelip depoda çalışıyorsunuz? İnşaat üzerinden gelip inşaatta çalışıyorsunuz? Mehmet Bey burada betoncu olarak gözüküyor mesela. Litvanya kartını alırken betoncu olarak gözüküyor. Siz beton işini mi yapacaksınız şimdi?
Tabii ki hayır.
Ne oluyor? Şimdi sadece bizim halkımızda değil bu. Diğer halklarda da, diğer ülkelerde de aynı şeyler dönüyor. İşte bir yerden oturum kartı alır, vize alır, orada çalışmaz, ne olur başka yere girer, başka yere kaçar, Almanya'ya kaçar, Hollanda'ya kaçar. Ne oluyor tabii ki vizelere artık kısıtlamalar geliyor. Oturum kartlarına kısıtlamalar geliyor. Kotalar düşüyor. Daha çok didik didik etmeye başlıyorlar. Yani aslında şu anki Polonya süreçleri de dahil bunların sebebi biziz. Yani ben değilim. Bizim insanlarımız. Çünkü gelen kimse fabrikada, depoda çalışmadı. Çalışma zorunluluğu olan yerler dedik. Onlarda da çalışmadılar, onlarda da kaçtılar. Ne oldu? Şimdi bir firmadan örnek veriyorum 10 kişi geldi. Konsolosluk bakıyor, diyor ki işte Ahmet buradan diyor 10 kişi gelmiş diyor. Burada diyor senin 10 kişi nerede diyor. Nerede? Yani bu adamlar nerede? Ben sana vize vermişim bu senin firmanda çalışsınlar diye. Nerede bu adamlar? Şimdi sen buna bir açıklama yapamıyorsun. Şirket sahibi buna bir açıklama yapamıyor. Gelmedi diyor. Gelmediyse bundan sonrakiler de gelmeyecektir. Belli, geçmiş olsun diyor.
Ne oluyor? Süreç günden güne, günden güne zorlaşıyor. Şimdi Mehmet Bey'e tekrardan sözü vereceğim. Mehmet Bey, ufak bir yorumlarınızı alalım. Nasıl geçti süreçleriniz?
Ya Polonya süreci dediğimiz gibi hani randevular çıkmadı. Çıksa bile şu saatten sonra çıkan randevudan ne kadar sağlıklı bir sonuç beklenir, o da tartışılır. Ama Litvanya sürecimiz dediğimiz gibi 14 günde onayımızı aldık. Yani toplam süreci şey yaparsanız aslında vizeye girdiğimiz tarihten itibaren sayarsak ortalama bir ay içerisinde güzel bir sonuç aldık. İnşallah bundan sonraki girecek olan arkadaşlar için de güzel sonuçlar gelir. İnşallah hiçbiri sıkıntı olmaz.
İnşallah, inşallah.
Bakalım. Ama genel olarak sürecimiz gerçekten çok iyiydi. Çok teşekkür ederim kendilerine. Çok ilgilendiler.
Ben size teşekkür ederim bize güvenip işlemlerinizi başka bir ülkeye çevirdiğiniz için. Çünkü hala da Polonya bekliyordunuz yoksa. Şimdi herkesin bir B planı olması lazım, C planı olması lazım arkadaşlar. Sadece Polonya olarak kendinizi böyle olursanız, sadece böyle olursanız daha beklemek maalesef ki mecbursunuz. Yani her geçen gün eksi yazar, her geçen gün zarar yazar. Yani diyeceğim o ki A planı olmadıysa madem bir B planı var, B planıyla gelip geldikten sonra A planına geçebilirsiniz. Mehmet Bey mesela bunu yaptı. Mehmet Bey bunu başardı. Mehmet Bey belki çok zor günler geçirecek burada. Çok sıkıntılı günleri olacak. Çünkü Avrupa'ya alışmak kolay değil. Daha öncesine geldiniz ama deneyimlediniz. Bir 4-5 günlük bir deneyiminiz oldu ama bir çalışmadınız, bir şeyiniz olmadı, ne bileyim işte yaşam masrafına dair çok büyük bir şeye girmediniz.
Evet, 4-5 gün gezdik. Tabii.
Ne bileyim işte aylık ev kiralamadınız, araba kiralamadınız. İşte yemeniz, içmeniz, hani bunlar tatil gibiydi aslında sizin burada.
Evet, kesinlikle gezmeydi bizim için.
Tatil gibiydi. Şimdi artık çalışma zamanı başlıyor. Tabii ki zor günler olacak. Tabii ki sıkıntılı günler olacak. Benim burada artık 3 yılım oldu. 3 yıl hala da benim sıkıntı yaşadığım konular oluyor. Sorun yaşadığım konular oluyor. Yani hiçbir zaman bu sorunlar bitmeyecek arkadaşlar. Ben Türkiye'deyken de sıkıntılar yaşıyordum. Türkiye'deyken de problemlerim vardı. Keza Mehmet Bey, sizin de Türkiye'de yaşadığınız, halledemediğiniz konular, çözemediğiniz şeyler illaki oluyordur yani.
Evet. Kesinlikle.
Yani Avrupa'da da bu şekilde arkadaşlar. Avrupa'da da sadece bir ülke odaklı olursanız maalesef ki bir şey diyemem yani, o konuya bir şey diyemiyoruz. Biz insanlarımıza, biz müşterilerimize çeşitli fırsatlar sunmak zorundayız. Çeşitli seçenekler sunmak zorundayız ve bunları da minimum seviyede tutarak yapmak zorundayız ki o kişinin işini halledelim, o kişi Avrupa'ya gelmiş olsun. Fakat örnek veriyorum, Bulgaristan'a başladık mesela. Bulgaristan'dır, Litvanya'dır, Letonya'dır. Buralarda tabii ki bazen gecikmeler oluyor, bazen evraklarda sıkıntılar oluyor, çıkması uzun sürüyor, randevu problemleri oluyor. Bunu da tekrardan söyleyelim.
Bu ülkelere geçtikten sonra başka ülkelere tekrardan geçiş yapabilirsiniz. Fakat sadece Polonya odaklı olursanız maalesef ki beklemek zorundasınız ve bu kadar uzun beklemenin sonunda da pek olumlu sonuçlarla rastlaşabileceğimizi ben sanmıyorum. Yani çok zor yani. Konsolos gözünden biraz bakmak lazım. Biraz empati yapmak lazım. Yani bizim müşterilerimize empati yaparak yaklaşmaya çalışıyoruz ama müşterilerimiz veya dışarıdan başkaları empati yaparak yaklaşma peşinde değiller. Nasıl değiller? Konsolos gözünden düşünün arkadaşlar kendinizi biraz da. Örnek veriyorum, evrağınız çıkmış, 25 hafta olmuş, 30 hafta olmuş, 40 hafta olmuş. Siz bir mühendis olarak başvuru yapmıyorsunuz. Siz bir depo personeli, siz bir inşaat ustası, siz bir işte vasıfsız, burada vasıfsız olarak geçen mesleklerle başvuru yapıyorsunuz. Çünkü bir mühendis değiliz, bir kimyager değiliz, bir öğretmen değiliz buradaki mesleklerde. Şimdi bunlarla başvuru yaptığınızda ben konsolos olayım, elimde evrak gelmiş. Evrak ne zaman çıkmış? 8 ay, 9 ay önce çıkmış. Yani 8 ay, 9 ay önce çıkmış bu firma bu kişiyi istiyor. Ahmet'i istiyor, yine atıyorum. Ahmet'i istiyor. Bu Ahmet 8 ay, 9 aydır bu işi bekliyor mu? Bu işveren Ahmet'i 8-9 aydır bekliyor mu? Yani adam belki dükkanını kapattı, 8-9 aydır Ahmet'i bekliyor. Veya fabrikayı kapattı. Veya o fabrika gerçekten kapandı belki de. Yani diyeceğim o ki başka ülkelere yönelme zamanı artık geldi. Biz de önceden sadece böyleydik. Polonya'ydık. Polonya, Polonya, Polonya. Çünkü en iyi yaptığımız oydu. Ama bizim de artık açmamız gerekti. Tabii ki bu açışla beraber buradan bunun da duyurusunu yapalım. Biz de artık danışmanlık firmaları olarak diğer danışmanlık firmaları gibi hareket etmeye başlayacağız arkadaşlar. Yani turistik vize randevusu oluyor mesela. Bazı müşteriler diyor ki beni turistik vize randevusuna karşılayacak mısınız? Yani randevuya sokarken bizim size vereceğimiz evraktır arkadaşlar. Evrağı biz size vereceğiz, randevuya gireceksiniz. Ekstra bir şey olmayacak. Buraya geldiğinizde bu çok güzel bir örnektir mesela Mehmet Bey. Mehmet Bey de bunu başarır. Mehmet Bey de bu konuda güvenimiz tam. Efe kardeşimiz gelmişti mesela. Efe Bey kardeşimiz. Kendisini havaalanında ben karşılamadım. İlk defa bir müşteriyi havaalanında karşılamadım. Kendisine işte Uber'e nasıl bineceğini tarif ettik. Kalacak yeri tutacağını nasıl tutacağını tarif ettik. Ve kendisi bunu başardı. Kendisini buradan tebrik ediyorum. Efe Bey kardeşimiz yaptıysa diğer insanlarımız da yapabilir. Çünkü çok basit işlemler. Mehmet Bey kendisi bugün kalacak yeri tuttu internetten. Doğru mudur Mehmet Bey?
Kesinlikle.
Yani zor değil. Uber'e binmesinden olsun, başka bir şeye binmesinden olsun. Bunlar basit şeyler arkadaşlar. Burada yaşayacaksınız. Burada yaşamak için artık bazı adımlar atmanız gerekiyor.
Diyeceklerimiz bunlar. Ben de yakın tarih içerisinde Polonya'dan ayrılacağım büyük ihtimalle. Başka bir ülkeye taşınacağım. Birkaç belli başlı sağlık sorunlarıyla karşı karşıyayım ben de. Bunun en güzel örneğini şöyle yapabiliriz. Benim 1-1,5 sene, 2 sene önceki videolarımı açın bir izleyin. Bakın mesela oradaki bir halime bakın. Bir de şimdiki halime bakın. Yani yorulduk artık biz de. Çünkü sürekli bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Sürekli işte ama Mehmet Bey gelin şunu yapalım. Ama Mehmet Bey gelin bunu yapalım. Aman işte bankasıdır, odur, budur. Sürekli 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 insanları memnun etmekle uğraşıyoruz. Herkes aynı değil. Beş parmağın beşi bir değil. Bazılarını memnun edersin, bazılarını memnun edemezsin. Bazıları dost olur, bazıları düşman olur. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onun dışında başka değineceğimiz bir şey kaldı mı? Kaldı mı? Sizin var mı Mehmet Bey?
Yok, benim diyeceğim bir şey yok. Zaten her şeyi detaylıca anlattınız. Allah razı olsun.
Diyecek başka da pek bir şey yok arkadaşlar. Avrupa zordur. Avrupa'da tutunmak zordur. Tekrar söylüyorum. Bunları yapabilmek için çaba gerekir, emek gerekir, sabır gerekir. Bunlar yoksa Avrupa'yı zaten düşünmeyin. Ve A planı olmuyorsa B planına geçin, B olmuyorsa C'ye geçin. İlla ki Avrupa'ya gelmek istiyorsanız, Avrupa'da bir hayat kurmak istiyorsanız A olmuyorsa B, B olmuyorsa C, C olmaz D'ye geçin, D olmaz E'ye geçin. Yani sürekli bir çaba gerektirir. Doğru mu Mehmet Bey?
Kesinlikle. Yoksa bu iş olmaz yani.
Hakkınızda hayırlısı olsun Mehmet Bey.
Allah razı olsun.
Ben sizin burada başaracağınıza, burada hayatınızı kuracağınıza inanıyorum. Size güvenim bu konuda tam.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim. Kartınız da onaylandı.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Artık yeni bir hayat sizi bekliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. İster yeşil pasaportunuz olsun, turistik vizeniz olsun veya Avrupa'da yaşayın. Bunlar fark etmez. Eğer ki Litvanya üzerinden oturum kartı almak istiyorsanız tabii ki bunun gereklilikleri, sorumlulukları var arkadaşlar. Bu şekilde başvuru yapmak istiyorsanız bizlere ulaşabilirsiniz. Onun dışında Türkiye'deki başvurularımız tamamen kapanmıştır. Yani Türkiye'den başvuru yapmak istiyorsanız biz bunu ortalama neredeyse 2 ay öncesine, 1,5-2 ay öncesine söyledik. Türkiye'den başvuru yapmak istiyorsanız sizlere bir vize alacağız. Vizeyle buraya gelip burada başvuru yapacaksınız. Onun dışında Türkiye'den başvuruları kabul etmiyoruz. Çünkü süreçler çok çok uzuyor. Çok çok uzuyor. Yani zaten Polonya işlemlerinden insanlar Litvanya'ya geçiyor. Polonya işlemleri bu kadar uzun sürdüğü için Litvanya'ya geçiyor. Litvanya da şimdi böyle uzamaya başladı. Ne oluyor? Pek bir manası kalmıyor. Tek son şeyimi de şu şekilde kapatayım. Yapan insan paylaşır arkadaşlar. Yapıyoruz, ediyoruz da olayı bitirmez. Yapan insan paylaşır. Şunu yaptık, bunu yaptık. Aa bak Mehmet Bey'i yaptık. Mehmet Bey geldi. Şu anda Polonya'da, Varşova'da yeni hayatına başlayacak. Yapan insan paylaşır arkadaşlar. Yapıyorum, ediyorum olmaz. Herkesin hakkında hayırlısı olsun. Herkese bol şanslar.